Selamlar herkese. Kolay gelsin, iyi oyunlar. Bugün videoda size stoklarımı göstereyim dedim. üç kat X P gelmek üzere biliyorsunuz. Ee, senede sadece iki, iki defa geliyor. altı ayda bir. altı ayda bir geldiği için de hani bu şansı kaçırmayalım, kullanalım dedik. Stokları bayağı hazırladık. yüz bir olan hesabı yüz iki veya yüz üçe taşımayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim üç gün boyunca. üç gün devam ediyor biliyorsunuz ge- gelince. Şöyle stokları göstereyim size. Bu hesaptan her şeyi on üçer tane, on ikişer tane ya da on birer tane yapıyoruz. Bu hesabı iki kişi oynuyoruz biz. Şöyle göstereyim. Bunlar on üçler. on üç olanlar. Ya üç, üçer tanesini diğer hesaba aktarıyoruz mesela. E, orada eksik kalırsa. Diğer hesabımda stoğunu gösteririm birazdan. Bunlar on birler. on, dokuz, sekiz, yedi, altı diye gidiyor böyle. Bunlar lazım olmayanlar zaten. Bu da diğer hesapta çok var. Şu. O yüzden onu buraya alırız birazdan. Şu gemiyi gönderelim. Şimdi buradan biraz eksiklere bakalım. Hızlıca. Ondan sonra çoğu tamdır da. Bayağı da tereyağı eksik ya da şey krema. Ne eksikti orada ya, bakmadım, neyse. Biraz doldurayım. Çalışsın. Boş durmasın. Pirinç falan eksik kalmış hep. Uf, pirinç ekmek lazım buraya biraz. Şunu toplayalım bakalım ne verecek. Tapu. Tokmak. Tapuyla tokmak verdi. Sağ olsun. Kahveler tamdır muhtemelen. Evet. Kahveler tam. Şu eksik kalmış biraz. O neyse. Şunlar eksik. Burada ördek tüyü yok. Dolduralım hemen şuraları. Olan malzemelerle.
Şunu da Tom'dan istemek lazım. Diğer hesapta da yok, bu hesapta da yok. Tom çalıştırmam lazım bir ara. Şu küçükleri yapsın. Burası dolu. Bu makine artık beş yüz gün kilitli. Şunu yapsın yumurtayla iki tane. Bunlar tam. Şey malzemeleri eksik burada ya. Şu sos makinesinin bilmem neyin. Biraz zeytinyağı yapayım. Diğer hesaba gidelim. Diğer hesapta Rose ve Ernest çalışıyor. üç gün ücretsiz geldiler. Şunları alayım göstermeden önce bir dakika. Kömür yapsın, kısa olanı yapsın gün boyunca. Hı. Şöyle göstereyim buranın stoğunda. Bunları diğer hesaplara atacağım. Daha hepsini e, düzenleyeceğim. Düzenlemem gerekiyor yani. Çünkü burada yer kalmayacak bir süre sonra. Şunları da aynı şekilde. Şimdi şu, şu, şu üç tane maden görevi arka arkaya yaptığım için çok birikti. Bunları sat, satarım. Birazcık ağılda yer açılır. Şöyle göstereyim şimdi baştan. Bunları yirmi üçer tane, yirmişer tane yapmamın sebebi diğer hesaplara almak. E, lazım olduğunda almak. Çünkü bunlardan inanılmaz fazla istiyor. Geldiği gibi üç tane istediği oluyor. Şöyle kuyumcu malzemelerinden yani. Şimdi şöyle şunlar yirmişer tane. Bunlar böyle. Şunu diğer hesaba almak için bu kadar fazla yaptık. Bunlar yeni ürünler. Yeni ürünleri çok isteyebilir. Şunlar onar. Ben bu hesapta her şeyi onar tane yapıyorum. Yetmez ama ağıl da küçük olduğu için. Şöyle bunlar yedişer altışar. Bayağı eksik var. Hafta sonu mesaim belli oldu. Hafta sonu mesai bu. Bunları tamamlamak. Şimdi biraz bir başlayalım. Hazır Rose çalışırken, Ernest çalışırken. Hiç süt toplamamış ya. Ya Rose. Soyan mı yok? Sinir oldum şu an. Boşa çalışmış.
Dün de başka bir oyun e, bakıyordum. O yüzden pek giremedim buna. Derbi görevi de bitince. Şunları ekelim. Eksikler çok. Tamam. Bu şimdi süt toplar yapar onu. Buradaki eksiklere bakalım biraz. Of, şey de bitmiş ki. Her şeyim sıfırlanmış ya. Canım sıkıldı vallahi şu an. Onur. Onur'un çiftliği. Abone ol bana. Şöyle bakayım. Biraz yapabildiklerimizi yapalım. Oh, o biberli mısır. Hiç yok. Resmi olarak biberli mısır bitmiş. Şimdi şöyle biraz bakalım. Oo, bu sıfır. Neyse ki bu çok çabuk olduğu için ve makinenin gözü de dokuz olduğu için anında biter. Şöyle şunu da yapalım. Bu mayonez çok yapıyor. Şu kızarmış şekerleme. Bence videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Stokları dediğim gibi gösterdim. Şu şekilde. Dışarıda yine saçma sapan sesler. Dediğim gibi tamam. Şu yeni malzemelerden yap yapayım. Oo, saksıda bitki hiç yok. Şu kile ekelim. Tamamen. Ya bu kilin ekiliş şekli çok tatlı. Çok hoşuma gitmeye başladı. Neden ektiğimizi anlamasam da. Evet. Stoklar bu kadardı. Fazla da uzatmaya gerek yok makine doldurma şeylerini. Bayağı da eksiğim var. Bunları hafta sonu tamamlayıp üç kat X P'ye bomba gibi geliyoruz bakalım. <laughs> Herkese kolay gelsin. üç kat X P'de kamyon yüklerken görüşmek üzere. Hoşça kalın.